Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Paris sunucusunda oynadığım keyifli bir maçı izleyeceksiniz. Son zamanlarda İstanbul sunucusunda takımıma çok fazla troll geldiği için biraz da yabancı serverda oynamak istedim. Peki siz rank kasarken en çok hangi sunucuyu tercih ediyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese iyi seyirler. Bunlar mid bence. Mid, mid. Careful B.
Yeah.
2 mid, 1 B. Tamam, yerleri belli ya.
Bir düşman kaldı.
And
Orada.
Last was B.
Good job.
take the sheriff.
Şerif var mı?
Thanks.
Bonus kalalım. B bomboş.
Is smoke A?
5 second.
Okay. 46. 46 on it.
Wait for me, wait for me.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Ya!
Bad timing.
Nice try.
That's right.
Tam geçiyordum ya. Tam geçiyordum ya. Yakaladı. Neyse, bonustuk. Bonusu alamadık. Silah çekiyoruz. Bunu alak. OP çekebilmiş mi kimse? Yok.
Steps A.
Hepsi. Ey.
Hello.
Mid'i niye saldık? Neyse, Jett mid'de.
Etkisizleştiriliyor.
There.
Yük kalmadı. Dolduruyor. Gözcü süresi doldu.
Dönüyor herhalde. Omen mid. Chamber B'ye sızmadı mı yani?
Planting A.
O nasıl ya?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Uy, <laughs> nasıl gitti o bala gitti. Kim çözsün, ben çözeyim. Mid var.
Sular yükseliyor.
Mid. Jett. Link.
On you.
Gözlerini kapatalım.
Nice.
Chop. Mid.
Bunun arkası da var da gelemediler. Smoke'tan dolayı. Kesiyorlar bence. A'ya girmiş.
On A, one.
Bekliyor adam midde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Behind me. Nice one.
Agresif alalım mı ya? Şurayı smokelayacağım. Hatta Phantom oynayalım, mermilerimiz belli olmasın.
Ya şimdi ya hiç.
Tararız belki.
Av başladı.
Bariyer kuruldu.
Etkisizleştiriliyor. Dolduruyorum. Ultim hazır. Dolduruyorum. Görüş boğuluyor. Gözcü süresi doldu.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Right, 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 right.
Tertemiz.
Good job.
I have ulti for retake. Don't die.
Same.
Same. Aynen, bir ultimiz de var. Retake'i kesin alırız. Ölmememiz lazım.
Çekilin yolumdan.
Mid mi? B.
Nice. I jiggle pick mid.
Bariyer yerleştirildi.
Nice. One more.
Tam burası.
Push back. Shift.
Görüşleri bulanıyor.
Kız gitme.
<laughs> I'm dumb.
Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Alan güvenli.
Good job.
Adamı görme. Bir ultimiz duruyor değil mi? Oo, 5 tane ultimiz var.
Işınlayıcı kuruldu.
Adamların parası var, şimdi çekecekler. Şu deşleyen jeti vurmam lazım ya. İkidir beni vuruyor midde. Mid olabilir bence. Bakalım. A'ymış.
Duvar hazır.
No, do, go B, go B.
Chill.
What the fuck?
You don't like B. Look, they're just there.
Bariyer yerleştirildi.
Reyna was right. Mid.
Nice.
One mid.
I flash.
Close.
Oh, he's not blind. What?
Allah Allah, Reyna buradaydı.
Oye! Canavar geliyor. Yağmurdan kaçan. Görüşleri bulanıyor.
Son 30 saniye.
Main.
Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
You need to plant.
Nice.
Nice, good job.
Breach ultimiz hala var.
You want flash?
Oh my god.
Behind the box.
Oh,
Bariyer kuruldu.
Bayağı hızlı be. Ultimiz yok.
Mid I flank. Maybe link, I don't know.
Görüş boğuluyor. Sular yükseliyor.
Yavaşsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya aman ne alaka ya? Ne alaka ya? B'ye çok hızlı giriyorlar ama bu el bence A.
Değiştirmeden önce son tur. Cebinde tut.
Yine B. Jett'e bak.
Çekilin yolumdan.
Go retake. I took this.
Oo, mid de geliyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef yerde. Etkisiz hale getirildi.
Öl ama artık öl.
Oye! Canavar geliyor.
Artık ölme vaktin. Son 3 turu B'den aldılar ya.
Taraf değiştiriliyor.
B'yi tutamadık. Neyse şimdi biz nereye gidelim bakalım. Adamlar tuzakçı Chamber. Chamber nereye tutar? Bence B'ye gidelim ya. B daha rahat. Şimdi A'ya Heaven'a smoke atıyorum, tamam mı? Buraya kurulurken Heaven'dan adam düşüp vurabiliyor bize. B'de sağı full smokluyorum. Bence B daha rahat.
Bariyer yerleştirildi. Etkisizleş kafana takıldı. Düşman görüldü.
Backside low. Chamber.
Backside.
Spike B'de düştü.
On the back, one. Behind you, Jett.
Arka geldi. Behind.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Hızlı.
Fena taklaya geldik.
Görevi bitirene kadar devam.
A'yı fakelesek mi? Ben A'ya smoke atayım, sonra B'ye gideyim. Fake A maybe.
Bariyer kuruldu.
Backside.
Spike B'de düştü.
Doldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
Chamber sabır taşı. Sabaha kadar beklesin B'de.
Rakip kendinde görün.
B'yi salmıyor. Gidelim.
Bariyer yerleştirildi.
Ne görecekler ki?
Etkisizleştiriliyor. Dolduruyorum. Gözcü süresi doldu.
Jett A'da.
Two was B, two was B. Like the door, if you can. No.
One more mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 100. Adamlar bonusu da aldı. Bak arda arda 6 el aldılar. Var ya, gaza geldiler ya. Adamlar iyi tutuyor, salmıyor bir de saydı.
Yüzleri kızarsın.
Can we save?
Şunu bir mid'e atayım.
Av başladı.
Bariyer yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım.
Sular yükseliyor. Görüş boğuluyor.
Spike kuruldu.
Vurdum elle. Öldü. Güzel. Careful Heaven.
Gözcü süresi doldu.
Aa, Heaven, bu Heaven geldi ama.
Bir düşman kaldı.
Bu nerede?
Ah,
Nice, helal. Helal ne ya? GG. <laughs> Yabancılara Türkçe öğretiyorum. Gün 1.
Bariyer kuruldu.
Smoke in on.
Görüşleri bulanıyor. Sakın. Ultim hazır. Tam burası.
Gekko Heaven.
City smoke.
Engelleme aktif. Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
City.
Bir canım dur.
Just play together.
Mermi. Bekle.
Bariyer kuruldu. Kalkan açılıyor.
Bence again come A. I have ulti.
Okay.
Here.
Okay.
Bariyer yerleştirildi.
Wait, wait.
Don't rush.
I don't.
Come back. Smoke gap, smoke gap.
A'da düşman görüldü.
Atamadım smoke.
Oye! Canavar geliyor.
Tekrar A mı gitsek ya? 10 saniye geliyor şey.
Nice. Should go B, 2 on A. Huh?
Bu A diyor. Tamam, gidelim B'ye. Ama ben burada ölürsem işte spike düşecek. Çok kötü fena şeyler olacak.
Go B now.
Bariyer kuruldu.
Where is chamber?
Bir düşman kaldı.
Don't know.
Ya B'ye girmem lazım.
Oh, you want to go?
Son 30 saniye.
Wait me, wait me.
Aa, arkada. Nice, güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Şu Heaven Smoke'u düzgün atabilseydim ulti atacaktım da gap'li attığım için girmek istemedim ya. Şimdi tekrar A yapalım. Şimdi güzel atacağım smoke.
Dikkatiniz dağılmasın.
Bridge, can you flash close?
Bariyer yerleştirildi.
I can ult.
Yağmurdan kaçan.
Dolduruyorum.
Ulti, go go go.
Ne görecekler? Ne görecekler?
Atladı, yakın ya.
Spike A'da düştü. Zavallı.
Hadi be, aldınız böyle. One city. Two city, two city.
Two city.
Bir düşman kaldı.
On right city.
Nice.
Teçhizat lazım.
Şimdi fake A ama Chamber çakılı kalıyor B'de ya. Şu Chamber'ı vurmamız lazım o zaman. İyi hadi verelim fake A. Careful Chamber. Always here.
Yeah, wait a bit before going B. We make activity on A and we go B.
Madem oynamak istiyorsun. Bariyer yerleştirildi.
Ama bir iç ya burası.
Sular
A fake değil miydi? Niye flash attı?
Görüş boğuluyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Ha! Gördünüz mü?
Veto, can you buy?
Teşekkür ederim.
Veto. Mid'de savaşalım ya. Mid'e gidelim.
Çekilin yolumdan.
Bariyer kuruldu.
Gözlerini kapatalım. Spike düştü.
Yük kalmadı.
Aa, vurduk Chamber'ı.
Spike B'de düştü.
You come back.
Sakin olun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapsak şimdi? Mid'e gidiyorlar.
Hızlı ol.
Şunu da bırakalım o zaman, yavaş. Düşürmeye çalışalım. Push A, push A.
Görüşleri bulanıyor. Uğurlar olsun.
Ya hadi. Tamam güzel. 4'e 2.
Oui.
Chamber mid'de zaten. Tamam. Clear A. Sattılar. Niye pushladılar ki? Satış. Ama paraları bitmedi. O P'yi düşürelim bence. Drop.
Can you buy Maybe Vato?
Drop. Ama drop.
Teşekkür ederim.
Neyse Reyna'ya atalım. Reyna öncü al. Biz bunu oynayalım. Reyna vandallı olsun.
Bariyer yerleştirildi.
I have ulti. Wait.
Wait, wait, wait.
Dolduruyorum. Yağmurdan kaçan.
Go.
Oye! Tuzak.
Ya bu ne?
Geliyor.
Girme, girme ya.
Şansına dolduruyor.
Hold flank, we wait.
Bariyer kuruldu.
Maybe the titan.
Rotate, rotate.
Spike kuruldu. Henüz olmaz. Bariyer kuruldu. Öldü gitti. Görüş boğuluyor.
Bir düşman kaldı.
Nice.
On me last.
Süresi doldu. B'de düşman görüldü.
Okey, tamam. Garanti oynayalım.
Tam burası. Bölge güvenli.
Bir tık yavaş oynayınca aldık. Gekko'ları da ulti bastı. Ultiye ulti. Şimdi ne yapsak? Chamber'larının parası yok. 2600. Outlaw çeker o.
Tuzak kuruldu.
Outlaw çeker. Diğerleri vandal çekiyor. Çekiyorlar ya.
Nothing.
Bariyer yerleştirildi. Dolduruyorum. Duvar hazır. Etkisizleştiriliyor.
Dolduruyorum.
Don't, don't, don't. Go B.
Temizliyorum. Gözcü süresi doldu.
Oh man, mid.
Omen orada. Chamber A'da. Gekko da her zaman A'da. Yani B boş şu anda. B'ye koşup alıyoruz hadi.
Bariyer kuruldu. Ultim hazır. Hepsi toz olacak. Görüşleri bulanıyor.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Hide, hide, hide.
Spike kuruldu.
Wait, wait, wait. No. Not wait.
Ben bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Good job.
GG.
Good job, good job.
Ay cici.
Hedefler temizlendi.
Have a nice day.
Ne diyeyim?
Uzayacaktı ya.
İşte.
Uzayacaktı, çok güzel oldu. Oh be. 3v1'de 2v1 düştü, bir anda o da öldü falan filan. İyi uzatmadık. İkinci kalkan kırılacaktı ya. 18 verdi iyi.